Ben Asuman, 52 yaşındayım. Hayatın beni köşelere çarparak törpülediği o yaşlarda Ankara'nın Etimesgut ilçesinin kenar semtlerinden birinde üç katlı, çatısı kırmızı kiremitli, sararmış duvarları yosun tutmuş eski bir apartmanın en üst katında yaşıyorum. Alt katlarda yıllardır değişmeyen komşularım oturur. Aynı kokular, aynı sabah sesleri, aynı merdiven gıcırtısı. İnsan alışıyor. Zamanla yaşadığı mekan bile bir organ gibi vücuduna yapışıyor. Yalnızım. Yıllar önce çocuklarım küçükken kaybettim eşimi. Sessiz, ani bir kalp kriziydi. O gün bugündür hayat beni hem anne hem baba yaptı. Kendi ayaklarım üzerinde durmayı öğrenmek zorundaydım. Öğretmenlikten emekli oldum birkaç yıl önce. Şimdi günlerimi kitap okuyarak, balkonumdaki üç saksı sardunya ile konuşarak ve eski radyo yayınlarını dinleyerek geçiriyorum. Her şey sessiz. Sessizliğin insana ne kadar çok şey fısıldadığını yaşlanınca anlıyorsun. Kızım Nil, gözümün nuru. Onun sayesinde yıllardır hayatta kalmaya çalışıyorum. Küçükken içine kapanıktı. Sessizdi ama çok zekiydi. Şimdi 28 yaşında, evli. Kocası Kaan'la 5 yıl önce tanıştılar. Düğünlerini hala hatırlıyorum, içimde garip bir buruklukla. Kaan'ı ilk gördüğümde insanın içine işleyen o garip sezgiyle irkildim. İyi mi kötü mü bilemedim o an. Sadece derin bir bakış vardı onda. Soğukkanlı, mesafeli ama gözleriyle konuşan bir adam. İlk zamanlar onunla iletişim kurmakta zorlandım. Ama Nil'in mutluluğu önemliydi. Kaan bizim ailenin içine girince evin enerjisi de değişti sanki. Her şey daha düzenli, daha planlı ama daha soğuk olmaya başladı. Onların evliliği dışarıdan bakan gözler için örnek gibiydi. Ama içeriden sessiz bir çatlak gibi giderek büyüyordu. Nil çocuk istiyordu, Kaan ise bu konuda hep temkinliydi. Doktora gidip geldiler. Tedaviler, umutlar, hayal kırıklıkları. Nil zamanla içine kapanmaya, Kaan da eve daha az uğramaya başladı. İş bahanesiyle geç saatlere kadar ortadan kayboluyordu. Nil bana gelip "Kaan değişti anne" dediğinde onun kalbinin kırıldığını anlamıştım. Ama ne diyebilirdim ki? Her evlilik kendi içinde kapalı bir kutu. Anahtarı sadece içindekilerin elinde. Bir süre sonra Kaan garip bir şekilde bana daha yakın davranmaya başladı. Önceleri masumdu. "Asuman teyze, bu çayı ancak siz demliyorsunuz" gibi sözler.
Ufak hediyeler, soğuk Ankara akşamlarında getirdiği kestane kebaplar, sadece iyi niyetli olduğunu düşünmek istedim. İçimde oluşan rahatsızlığı bastırdım. Ama o sessizlikte büyüyen bakışlar, işte onlar susmuyordu. Bir gün Nil, 3 günlük iş seyahati için Bursa'ya gitti. O geceyi hiç unutmuyorum. Balkonumda oturmuş, el örgüsü battaniyeme sarılmış çayımı yudumlarken zile bastı biri. Açtım. Kaan'dı. Üzerinde siyah bir kaban, ellerinde buğusu tüten bir poşet vardı. "Nil gitmeden size uğrayın dedi. Hem yemek getirdim hem de bir çay içeriz dedim" dedi. Tereddüt ettim ama içeri aldım. O kadar normaldi ki şüphe etmeye yer yoktu. Salona geçtik. Televizyonda eski bir Yeşilçam filmi vardı. Masaya yemeği koydu, ben çay demledim. Sonra sustuk. Uzun uzun. Sessizlik öyle derindi ki sanki duvarlar bile nefes almıyordu. Göz göze geldiğimiz anlarda bir şeylerin sınırında durduğumuzu hissettim. Ama hiçbirimiz ilk adımı atmadı. Sadece bakıştık. O bakış anlatılmaz. Ne aşk, ne arzu, daha çok bir yalnızlığın yankısı gibiydi. O gece sadece bir yemek yedik ve sustuk. Ama içimde bir kıvılcım yanmıştı. Ertesi gün her şey aynı gibi devam etti ama ben aynı değildim. İçimdeki bu sessiz kıpırtı beni korkutuyordu. Kaan o gece gittikten sonra evde tuhaf bir sessizlik kaldı. Her zamanki sessizlik değildi bu. Daha yoğun, daha yüklü. Sanki duvarlara sinmişti bakışlarımız. Koltuğun kenarında onun bıraktığı ufak bir not defteri vardı. Büyük ihtimalle cebinden düşmüştü. Dokunmadım. Bir yabancının eşyasına bakmak gibi hissettirdi. Ama o defterin orada öylece duruşu bile içimde bir tedirginlik uyandırıyordu. O sabah erken kalktım, balkona çıktım. Kış güneşi Ankara'nın keskin soğuğuna rağmen perdelerden sızıyordu. Karşı apartmanın çatısında birkaç karga birbirine sesleniyordu. Bir yandan çayımı yudumladım, bir yandan içimdeki yankıyı susturmaya çalıştım. Bu bir şey değildi dedim kendi kendime. Bir anlık boşluk, bir yanlış yorumlama, hepsi bu. Ama içim öyle demiyordu. Ertesi gün Kaan yine geldi. Bu sefer elinde portakal suyu ve simitle. Gözlerime bakarak "Geçen gece size rahatsızlık verdiysem özür dilerim" dedi. "Nil aradı, seni yalnız bırakmayayım dedi. Ses tonu karışıktı. Ne suçlu ne masum. Sanki o da kendi içindeki dengeyi arıyordu. İçeri davet ettim. Mutfağa geçtik. İkimiz de sessizdik ama o sessizlik artık farklıydı. Kalın, kesif, içinden geçilemeyen bir sis gibi. Masaya oturduk.
Ellerimiz çay bardaklarına uzanırken istemsizce parmaklarımız birbirine değdi. Küçük bir temas ama öyle güçlü ki tüm bedenim irkildi. Göz göze geldik. O an her şey durdu. Yılların getirdiği akıl, ahlak, sorumluluk duygusu hepsi bir anlığına sustu. Kaan, "Beni yanlış anladınız mı?" diye fısıldadı. "Sanmam," dedim. Sesim kendi kulağıma yabancı geldi. Korkuyla karışık bir kabulleniş vardı içinde. Ve işte o an, o küçücük an bir kırılma noktasıydı. Geri dönüşü olmayan bir çizginin kenarındaydık. O gün evde çok uzun süre kaldı. Birlikte eski fotoğraf albümlerine baktık. Nil'in çocukluk yıllarından kalan karelere göz gezdirdik. Gülüştük. Anlamsız bir şekilde bir annenin, bir damadın birlikte yapmayacağı kadar içli bir sıcaklıkla. Her şey çok doğal gibi görünüyordu ama arka planda, gölgede başka bir hikaye yazılıyordu. Akşam saatlerinde gitmek üzere ayağa kalktığında bana dönüp uzun uzun baktı. "Asuman Hanım," dedi. Sonra sustu. "Biliyorum," dedim. Ne bildiğimi bilmiyordum belki ama bir şeylerin adını koymaktan kaçıyordum. Kaan kapıyı çekip gittiğinde oturduğum yerden kıpırdayamadım. Saatlerce aynı pozisyonda, ellerim dizlerimin üstünde, gözüm kapının olduğu duvarda, içimde patlayan bir siren vardı ama dışarıdan bakan biri sadece oturduğumu sanırdı. O gece uyuyamadım. Yatakta sağa sola dönerken yıllar boyunca verdiğim tüm kararları, kayıplarımı, yalnızlığımı düşündüm. Bir kadının iç dünyası bir ömrün tortusudur aslında. Kimse görmez. Ama biz kadınlar içimizdeki yangını dışarıya belli etmeden taşırız. Ertesi sabah Nil eve döndü. Yüzünde hafif bir tebessüm vardı. "Anneciğim, seni çok özledim," dedi. Sarıldık. Saçlarını okşarken boğazıma bir şey düğümlendi. O an içimdeki suçluluğun ilk tohumları çatladı. Ben hala hiçbir şey yapmamıştım ama her şey olmuş gibiydi. Kaan kapıdan içeri girdiğinde ikimizin gözleri birbirine takıldı. Nil, onun gelişini sıradan bir şeymiş gibi karşılarken benim içim parçalanıyordu. Çünkü bazı sırlar henüz yaşanmamışken bile bir ömür taşınır. İnsanın içinde büyüyen bir sır zamanla kalbine bir ur gibi yapışıyor. Gün geçtikçe ağırlaşıyor, damarlarına sızıyor, nefes alışını bile değiştiriyor. Kaan'la göz göze geldiğimiz her an içimdeki o sessiz çığlık biraz daha yankılanıyordu. Nil'in gözlerinin içine bakarken boğazımda düğümlenen kelimeleri yutuyordum. Her gün yeniden, her sabah aynaya bakarken başka bir kadın görmeye başlamıştım.
Başkalaşan, çizgileri derinleşmiş, gözleri uzaklara dalan bir kadın. Nil, eve döndükten sonra ilişkileri biraz toparlanmış gibiydi. Aralarında küçük gülümsemeler, gündelik konuşmalar vardı artık. Ama ben biliyordum. Bu gülümsemelerin ardında hala bir mesafe, hala bir sessizlik barınıyordu. Onların ilişkisindeki bu kopukluk beni suçluluğumla daha çok yüzleştiriyordu. Çünkü ben o boşluğa dolmuştum. Yanlış zamanda, yanlış yerde, yanlış duygularla. Günler geçtikçe Kaan'ın gelişi daha seyrekleşti. Bilerek gelmiyor gibiydi. Bense her gün o kapıya, o zile, o tanıdık adım sesine kulak veriyordum. Beklemek, bilirsin, birini değil, içindeki bir itirafı beklemektir bazen. Ama beklediğim o adım uzun süre gelmedi. Sonunda bir gün, beklenmedik bir anda, tam da Nil'in iş toplantısı nedeniyle geceyi şirkette geçireceği akşam, o kapı çaldı. İçimde fırtınalar koparken kapıyı açtım. Kaan gözlerimin içine bakarak sadece bir kelime söyledi. Konuşmamız gerek. İçeri aldım. Bu sefer mutfağa geçmedik. Salonda lambanın altındaki eski koltuğa oturdu. Ben karşısındaki sandalyeye geçtim. Ellerim birbirine kenetlenmiş, gözlerim yere sabitlenmişti. Korkuyorum, dedi Kaan. Kendimden, senden, hissettiklerimden. Bu doğru değil biliyorum ama seni düşünüyorum. Bunu duymak hem yakıcıydı hem de rahatlatıcı. Çünkü ben de aynısını hissediyordum. Günlerdir içimde sakladığım, kelimelere dökmediğim duygular bir anda çırılçıplak ortaya döküldü. Sus, dedim. Biliyorum ama hiçbir yere varamayız. Ama o sözümde bir kararlılık yoktu. Sadece korku vardı. Ahlak duvarlarının çatırdamasından, kızımın gözlerine bir daha bakamamaktan, annelik sıfatımın paramparça olmasından korkuyordum. Fakat aynı zamanda ilk kez biri tarafından gerçekten görüldüğümü hissettiğim bir andaydım. Ve sonra işte o gece oldu. Sözcüklerin sustuğu, sadece kalp atışlarının yankılandığı bir gece. Ne kadar sürdü bilmiyorum. Zaman o anda büküldü sanki. Göz göze geldiğimizde sanki yıllardır birbirimizin içini görüyormuşuz gibi bir bağ kuruldu. Ellerimiz, dudaklarımız, nefesimiz birbirine karıştı. İçimdeki suçluluk o anda bir kenara çekildi. O gece sadece bir kadın ve bir adam vardık. Ne annelik, ne evlilik, ne ahlak. O an gölgelerin içinde kalmış bir arzunun beden bulmuş haliydik.
Sabah olduğunda güneş perdelerin arasından sızarken gözlerimizi bile açmadan yan yana uzandık bir süre. Sanki her şey orada dondu. Gerçeğin yaklaştığını ikimiz de hissediyorduk. Kalktı, giyindi. Kapıya kadar eşlik ettim. Konuşmadık. Göz göze bile gelmedik. Kapıyı kapattığımda arkamdan bir daha dönüp bakmayacağını biliyordum. Ve ben o gün itibarıyla bir sırrın mezarı haline gelmiştim. Odanın ortasında saatlerce durdum. Nil'in sesi kulaklarımda çınlıyordu. "Anne, Kaan'ı seviyorum ama bazen çok uzak geliyor." Evet kızım. Bazen insanlar çok yakınken bile içlerinde başka bir evren taşıyabilirler. Ve bazen o evrenlerde senin asla bilmeyeceğin fırtınalar kopar. O geceden sonra dünya dönmeye devam etti. İnsanlar işe gitti. Çocuklar okula, mevsimler değişti. Balkonumdaki sardunyalar çiçek açtı, sonra soldu. Ama ben o gecede kaldım. Zaman ilerliyordu, evet. Ama içimde bir şey hep orada, o gece duruyordu. Kaan bir daha hiç gelmedi. Ne bir mesaj, ne bir arama. Nil'le yollarının açıldığını, biraz daha yakınlaştıklarını gözlemledim. Oysa her bakışlarında eksik bir şey vardı. Bilirdim çünkü ben de her aynaya baktığımda eksilmiştim. Aynı eksikliğin yansımasını onların gözlerinde görmek içimi iki kat acıtıyordu. Nil bir sabah heyecanla geldi. "Anne, bir şey söyleyeceğim sana. Artık olmayacak sanıyordum ama ben hamileyim." Bu cümleyi duyduğum anda zaman durdu. Kalbim ne sevinçle çarptı ne de korkuyla. Sadece dondu. Gözlerim Nil'in ışıl ışıl parlayan gözlerinde takılı kaldı. İçimde tarifsiz bir boşluk hissettim. Sevinmeliydim. Bu onun yıllardır istediği şeydi. Bir anne olarak sarılmalıydım ona. Gözyaşı dökmeliydim mutluluktan. Ama içimdeki kadın sustu. O geceyi hatırladı. Ellerimin hala yanakta, tenimde olan izlerini, Kaan'ın "Senin kokun başka" deyişini ve işte o an geçmişte yaptığım bir seçimle nasıl bir uçurum yarattığımı anladım. Torunum doğduğunda adını Baran koydular. Nil'in gözlerinde anneliğin ilk heyecanı vardı. Kaan biraz daha yumuşamıştı. Aile olma duygusu onları birbirine yaklaştırmış gibiydi. Ama ben Baran'a her baktığımda bir annenin suç ortaklığı gibi hissediyordum. Elini tuttuğumda parmaklarımdaki yük daha da ağırlaşıyordu. Zamanla o geceyi sadece içimde taşıdım. Anlatamadım, anlatamazdım. Çünkü o sır sadece benim günahım değildi.
Kaan'la paylaştığımız karanlık artık bir çocuğun üzerine gölge düşürmemeliydi. Bir gün Nil bana, "Anne, sen iyi misin? Bazen çok uzak bakıyorsun" dedi. İçimden sadece şu geçti. Uzağa bakmıyorum kızım, içime bakıyorum. Orası çok karanlık. Şimdi yaşım ilerledikçe daha az konuşuyorum. Daha çok dinliyorum. Bazen sabahları kahvemi alıp balkona oturuyorum. Karşı apartmanda hala o kargalar var. Her biri bana bir sır gibi geliyor. Bir gün belki biri kanadını açıp sırrımı alır da uzaklara götürür diye umut ediyorum. Çünkü bu yük, bu suçluluk öyle kolay bırakmıyor insanın yakasını. Hayatta bazı geceler vardır, yaşanır ve biter. Ama bazı geceler vardır, bir ömür boyunca içinde sürer. Ben o geceyi hala yaşıyorum ve biliyorum, o gecenin bedelini sessizce ödemeye razıyım.